Merhaba arkadaşlar. Bugün Müberra'nın arkadaşı Buğlem gelmiş ve yanında birkaç oyuncak ve arkadaşını getirmiş. Buğlem, bize arkadaşını tanıştırır mısın?
Ne? Tamam. Benim en yakın arkadaşım bu ya.
Müberra'nın en yakın arkadaşı Buğlem işte burada arkadaşlar. Merhaba de bize Buğlem. <laughs> Bakın arkadaşlar, Buğlem bir de oyuncağını getirmiş. Buğlem, bize tanıştır bakalım oyuncağını.
Anne, ben de bundan istiyorum.
Evet. Tamam kızım. Merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Ben iyiyim. Ay ay ay. <laughs> Buğlem döndür bizi. Ben iyiyim, sen nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın?
Burada.
Eyvah eyvah. <laughs> Arkadaşlar bu fazla hareketinden dolayı düşüyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Evet Müberra.
Buyur buyur. Ama ben bakın. Bakın arkadaşlar.
Eyvah, Buğlem gitti.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Söyle Müberra.
Ama ben bakın.
<laughs> Ay Buğlem, onu koy yan tarafa, bizim yanımızda dursun.
Aa, şöyle
Ha, burada dursun. Şimdi Buğlem bize ne yaptın, resimlerini göster bakalım.
Şuraya.
Buğlem, çocuklar okula gidiyor.
Yok.
Aa, bunlar çok güzel.
Elinizle elleyince çok yumuşak oluyor.
Değil mi? Ay Buğlem okulda ne yap şey, pardon. Aa, bakın burada arkadaşlar bir tane de şey var. Bunu kim yaptı Buğlem?
Annem.
Annen yaptı sana, öyle mi? Ay çok güzel ama baksanıza pırıl pırıl parlıyor. Buğlem, okulda yaptığın resimleri bize gösterebilir misin? Boyamaları.
Boyamam yok ki evden.
Oldu.
Evden resim getirmedim.
Ha boyadı.
Arkadaşlar hepsi oldu.
Arkadaşlar Müberra hepsi mi oldu? Müberra, oradaki kalemler kimin?
Benim.
Bakayım onlara bir anneciğim. Ha evet, onları biz almıştık sana. Arkadaşlar bakın Müberra'nın kalemlerini görüyor musunuz? Bakın.
Görüyoruz.
Hepsi de çok tatlı kalemlerinin yumuş yumuşlar, harikalar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi.
Ya yapma.
Şey, bize bir şarkı söyleyebilir mi Buğlem?
Benim. Söyle.
Tamam Müberra ver.
Tamamdır. Verir misin? Benim elim hepsi oldu. Düzeltir misin?
Ne diyor anladın mı sen Buğlem?
Anladım. Benim elim hepsi oldu. Düzeltir misin?
<laughs> Tamam Buğlem bize göster kızım.
Arkadaş.
Bunlarla ne yapmayı düşünüyorsun? Aa, bırak Buğlem. <laughs> Arkadaşlar o kadar hareketli ki kendini taşıyamıyor. Yere düşüyor. Bakın. <laughs> Ay, tamam sakin. Sakin. Sakin ol canım benim. Sakin ol. Alkışlayın arkadaşlar. Alkışlayın. <laughs> Anca düşüyor Buğlem. Tamam. <laughs> Onu kenara alalım, bizi seyretsin oradan.
Kapatalım.
Buğlem bunlarla ne gibi bir şey yapacaksın?
Biberanın makası varmış önünde.
Müberra makası nasıl bir şey keseceksiniz Buğlem? Bunlarda var mı başka resim? Bunlar ay bayağı sim ama döküyorlar. Yalnız dikkat edin. Bakın arkadaşlar bayağı bir sim var bunlarda. Az önceki yaptığınız boyamaları görebilir miyim?
Az önceki. Biber.
Müberra boyamalarını bize göster. Arkadaşlar Müberra üşendi. Değil mi Buğlem? Müberra üşendi göstermeye. O yapışkan değil mi Buğlem?
Yapışlar, normal yapışlar ama birazcık zararlı.
Zararlı. Evet, onu dokunmamak lazım. Bakın arkadaşlar Müberra'nın şöyle bir boya defteri var.
Arkadaşlar.
Bir dakika Müberra. Ay düşürdüm.
Arkadaşlar.
Üstünde de süper arabalar yazıyor. Açsana Müberra.
Arkadaşlar. Bunu tarayan ben boyadım. Mektubunda yazmış.
Bakın arkadaşlar bir saniye Müberra.
Bunu boyamayan
Tamam aşkım. Arabaya bakar mısınız arkadaşlar? Alev çıkartıyor resmen giderken. Yalnız Müberra izin verirse gösterebileceğim size. Harika bir araba. Oraları boyanmamış. Müberra, bunu kim boyadı?
ben. Buraya Müberra, buraya ben.
Ay çok güzel boyadınız ama. Bakar mısınız arkadaşlar? Burayı Müberra boyadı. Burayı Buğlem boyatmış.
Buraya da boyan.
Bakar mısınız?
Evet.
Vallahi tebrik ediyorum. Kendinizi alkışlayın. <laughs> Çok güzel boyadılar.
Alkış.
Aa, başka boyama yok mu Müberra? Var mı?
Bunu tarayan ben boyayacağım.
Ama bunlar yarım kalmış anne.
Evet. Hemen
Ha, başka boya yok değil mi?
bak. Evet.
Boyanmış yok, boyanmış.
Evet. Şey. Buradan.
Bunlar hep araba. He, tamam o zaman bunda boya yok. Buğlem sen bize ne gibi bir etkinlik yapacaksın?
Müberra makasını versin.
Müberra makasını arkadaşına verir misin?
Bir yapayım.
Müberra makasını ver bakalım Buğlem bize ne gibi bir şey kesecek.
Ben hangisinin nerede olduğunu bilmiyorum. O zaman hepsini burada açarım.
Kalemliğinde yok mu kalemliğinde?
Ama bir de bilmem.
Ay Müberra'nın bir sürü eşyası var orada arkadaşlar. Buğlem senin var mı o kadar?
Var. 100 tane.
Ay hepsini işledin mi? Hepsinden boya mı yaptın?
Evet.
Çok güzeller. Bir gün getir de bakalım onlara.
Makas! Makas! Var.
Buğlem Müberra makası buldu. Çocuklar büyüklerin gözetimi altında makası kullanın. Düzelteceksin Müberra. Yapacak bir şey yok. Hadi Buğlem.
Ben kalem lazım.
Kalemliğini verir misin arkadaşına Müberra?
Ben bu yeri düzelteyim ki.
Kalemliğin nerede kızım? Kalemliğin. Tamam.
Versene o zaman.
Bakın arkadaşlar buradaki tüyler çok güzel. Rengarenk.
Atma.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Günaydın ben. Günaydın.
Bunu alma kız, topla. Hadi Buğlem bize göster kızım.
Ya bana da yardım edin.
Elime bir kalem alayım. Bir tane. Tamam.
Ne çizeceksin Buğlem? Ha? Çizim yapmayı biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hadi bize ne çizmek istiyor?
Bu ne olmadı ya?
O mavi boya kalemi o.
Şu boyamıyor bunu.
Bak bakalım.
Bu da boyamıyor.
Aa!
Bibera.
Buğlem. Burada bir sürü kalem var. Nasıl olur? Şunu al.
Kurşun kalem yok mu?
Bak. Ama bu yazar mı?
Yazmazsa şuraya bak.
Ha.
Ucu yok değil mi?
Evet.
Eyvah. Bakalım. <clears throat>
Bana kurşun kalem lazım.
Ben size buyurun bekleyin.
Şu olur mu yeşil?
Bakayım.
Bekleyin.
Aa!
Bu da boya.
Bekleyin.
Dur bakayım Buğlem, ben bakmaya çalışıyorum.
Ya bir bana verin. Bir bana verin. Siz hayır ben bulamadınız ya.
Ben bakmaya çalışıyorum.
Bir bana verin. Bir bana verin.
Kurşun kalemim var mı?
Bir bana verin.
Müberra kurşun kalemi varsa bize ver.
Bir bana bırakın. Bir bana bırakın.
Kurşun kalem.
Tamam sana bıraktık. Evet arkadaşlar en sonunda kurşun kalemi bulduk. Buğlem bize ne çizeceksin?
Biber abi toparlasın yapacağım.
Toparlandın mı Müberra?
Toparlanmadı.
Tamam.
Birazdan biter herhalde. 3 tane kaldı çünkü. Değil mi?
Hı hı. Buğlem çiz bakalım sen bize. Nasıl bir şey çizecek çok merak ediyorum. Durun bakalım arkadaşlar. Buğlem bir şey yaptı. Hı. Evet. Sonun acaba ne çiziyorsun Buğlem?
Ben hala daha sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Biz de bekliyoruz, biz de bekliyoruz. Burada çok sabırsızlandık. Evet. Evet, Buğlem çiziyor hala.
Bunu keselim mi?
Tamam, keselim.
Hayatta keselim. Bu niye kesmiyor bunu?
Keser. Buğlem kesiyor arkadaşlar. Durun bakalım. O ne ki Buğlem?
Karton.
Çizdiğin ne?
Çizdim. Balon makinesi.
Balon makinesi. Hemen bakın arkadaşlar, bu balon makinesiymiş. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Harika bir balon makinesi çizdin Buğlem. Ay buradakinin arkadaşlar bize <laughs> buradakinin bize bakmasına bakar mısınız arkadaşlar? Buğlem harika bir balon makinesi çizdi arkadaşlar.
Ben, ama bunu bibera. Bibera.
Buğlem'e çizdiğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Oyuncağı da orada. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz Buğlem? Bay bay.
Arkadaşlar duyun.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Yoksa üşüyüm. Arkadaşlar abone de tuz var. Ona basın hemen gel katın.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.